Evet arkadaşlar, yani bu şekilde. Bu Baragadi'den mi kalmış Mustafa?
Evet, Baragadi'den bir şeyden kalık bu.
Altında karetta karetta dolanmış misinasına. Yavaş yavaş ürkütmeden dur. Dalmaya çalışıyor, dalamıyor hayvan.
Var abi, var var.
Bir de onu yakala. Yakalayamadın mı?
Yok. Yardım et de.
Evet arkadaşlar.
Ağır oldu, aldırmak zor olur.
Ee, Baragadi'ye dolanmış e, şamandırasına bir tane karetta. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Yakalayabildin mi? Tamam. Boşladım şeyi çünkü bizim motora dolacak şimdi bir de. Ya ne kadar büyük hayvan ya.
Ver bıçak ver.
Bıçak, bıçakla şeyi, misinayı. Abi çok kötü geçmiş ya. Hayvan. İyi ki bize denk geldi. Zor nefes alıyor, görüyor musun? Mete sen biraz geriye doğru git. Dengeyi sağlayalım. Gitti mi? Kurtuldu mu?
Evet, kurtuldu.
Hadi bakalım.
Hadi şöyle bir çekelim, burada bir şey olabilir.
İnşallah.